Diyarbakır'ın yarım asırlık ayakkabı boyacıları. Diyarbakır Merkez Sur ilçesi Gazi Caddesi'nde bulunan Nebi Cami önünde, yarım asırdır boya ve tamiratı yapan esnaf, kentin sembolü haline geldi. Nebi Cami önünde bulunan boyacılardan Ömer Öner, bin dokuz yüz seksen altı yılından beri bu işte uğraştığını belirterek, biz burada ekmeğimizi kazanırken, Diyarbakır'ımızın kültürünü yaşatmaktan çok memnunuz. otuz beş yıldan beri ayakkabı boya ve tamiratı yapıyorum. Çocuğumu da bu meslek sayesinde okutuyorum. Yıllardan beri burada ayakkabı boyuyoruz, tamir ediyoruz. Yaz itibariyle havaların sıcak olmasından dolayı genelde insanlar spor ayakkabı tercih ediyor. Kundura veya deri tarzı ayakkabılar az tercih edildiği için işlerimiz biraz düşüyor, dedi. Biz buranın sembolüyüz. İnsanoğlu var olduğu sürece bu iş hep var olacağını ifade eden Öner, yaşadığımız sürece bu mesleğe devam edeceğim. Burada benimle birlikte bu işi yapan arkadaşlarımla da kapının bir sembolü haline geldik. Çok eskiden beridir buradayız, benden daha eskiler de var. Biz burada herkes tarafından seviliyoruz, işimizi düzgün yapıyoruz ve böyle olunca da güven kazanıyoruz. İnsanoğlu olduğu sürece insanlar deri ayakkabı giyecekler. Giydikleri ayakkabılarında mutlaka bir yeri çizilir, astarı sökülür, yine tamir edilir. Biz yaşadıkça bu işi yapacağız. İmkanım olsa işimi daha da büyütürdüm ama şartlar şu anda bu şekilde çalışmaya elverişli, diye konuştu.